Bir şey söyleme, bir şey anlatma, böyle insanlara faydalı oluyorum mülazası içine girme. Bütün bunlarda acaba Murad-ı Sübhanesine uygun mu? İstediği ve dilediği de o muydu filan? Çok inceden ince, ince ayarla. O meseleyi böyle kalibre üzerine kalibre ederek, kalibrasyon, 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 değişik şerarelerden tecrid ederek o sinyali dosdoğru alabilme. Asıl mesele o. Her şeyi onun muradına, onun memnuniyetine bağlama. Bu cihanların fethinden daha mualla bir meseledir. Tabi buna bağlı olarak Allah birilerine, insanlığın iftihar tablosuna cihanın fethini müyesser kılmışsa, o her zerresi bir yönüyle zirvede ihlas olduğundan dolayı onu ne ölçmeye, ne tartmaya, ne de değerlendirmeye gücümüz yetmez. Onu tartacak kantar yoktur, kırılır kantarlar. Dünyanın değil, mahşerin kantarları bile kırılır onun büyüklüğü karşısında. Onu biz ölçemeyiz. Ama zilliyet planında bence nazarlarımız hep o ufukta olmalı. O zatlardan geri kalmamak, onların daireyi halkaları içinde bulunmaya çalışmak, onların nazarları altında olmak, bu halkanın içinde vardı dedirtmek elden geldiğince. Bu da o halkanın içinde vardı dedirtmek. İhlas diye inliyordu, rıza diye sızlanıyordu, iştiyak ilallah diye kendinden geçiyordu. Cenab-ı Hak müyesser kılsın. Enaniyetin, hodcamlığın, bencilliğin başını alıp gittiği günümüzde nefisperestliğin, tenperverliğin, ikbal duygusunun başını alıp esirip gittiği bir günde insanların bu saf, bu duru duygulara ulaşması çok zor.
Güzergahlar çok kirli, köprüler çok tehlikeli. Karşımızdaki manzaralar çok kafa karıştırıcı, baş döndürücü, bakış bulandırıcı. Selameti ruhiye, selameti kalbiye, selameti hissiye Allah'ın inayeti olmazsa korunacak gibi değil. Hafizan Allah. Görenek ve tiryakilikle alem ne yapıyorsa insanlar da sürü gibi şuursuzca onun arkasından sürükleniyorlar. Evet, niceleri bu kıstaslara göre kendini ayarlayamamış, kalibre edememiş bir yönüyle diyelim, sesin doğrusunu, mesajın doğrusunu alamamış veya doğrusunu alıp tabiatına mal edememiş, aldığı şeyleri tabiatının bir derinliği haline getirememiş insanlar. Bunlar yığın yığın dünya zevki sefası arkasından koşuyorlar ve bunun için bütün uhrevi varidatı o mevzuda harap ediyorlar, feda ediyorlar, ayaklar altına alıyorlar. Cahil yüzüyor zevrek zevk-ü sefada, arif, bir iki kelimesini değiştiriyorum Ziya Paşa'nın. Arif sürüm sürüm mihneti kahru belada. Bir küçük değiştirme daha ister misiniz? Zalim yüzüyor zevrek zevk-ü sefada, mazlum sürüm sürüm mihneti kahru belada. Farkında değiller, bir felaket anil merkez ilel merkez, bir kara delik tarafından çekildiklerinin farkında değiller. Hafizan Allah. Bize, halimize razı olmak düşer. Arif'in gönlün huda gamgin eder, şad eylemez. Azıcık Allah'la münasebetiniz varsa, az onu biliyorsanız, rızasını, rıdvanını biliyorsanız, dünyanın binlerce sene mesudanı hayatı, cennetin bir saatine mukabil gelmediğini, gelmeyeceğini biliyorsanız, cennetin de binlerce sene mesudane hayatının onun bir dakika rü'eti cemaline mukabil gelmediğini, gelmeyeceğini bilebiliyorsanız, irfana adım atmış sayılırsınız. Onun için gönlünüzü de hep gamgin eder, şad eylemez. Arif'in gönlün huda gamgin eder, şad eylemez. Bendeyi makbulünü Mevlası azad eylemez.
Efendinin hoşuna gitmiş isen şayet azat edip seni hürriyete kavuşturmaz. O sana bakar, sen de hep ona bakarsın. Bu karşılıklı bakış cennet nimetlerinden, cennet lezzetlerinden daha leziz, daha taravetli, daha halavetlidir. Allah ona erdirsin. Onun için çekilen şeylerden bence rahatsızlık duymamak lazım. Dertliyim dersen belayı dertten ah eyleme. Ah edip ayarı, nadanı da diyebilirsiniz, vezin bozulmaz. Dertliyim dersen belayı dertten ah eyleme. Ah edip nadanı ahından agah eyleme. Fokur fokur kendi içinde mamalar gibi kayna dur. Dert küpü ol burada. Fakat dışarıya hiçbir şey sızdırma. El alem ne zevkli, ne şevkli, ne ümitli, ne pür neşe insan desinler. Onlar da kendilerini içten içe yesinler. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Tasalanmayın, gevşekliğe kendinizi salmayın. Allah'a imanınız tamsa üstün sayılırsınız. Ezilirken dahi, başınıza basılırken dahi, zulme uğrarken dahi, gadir yaşarken dahi, nefyedilirken dahi, istintaka tabi tutulurken dahi, mahkemeye gönderilirken dahi, tahkim emirleri verilirken dahi, olmadık şeylere muhatap olurken dahi sen azizsin. Esas hiç farkına varmadan senin başına basan Nemrutlar, Şeddatlar, Sezarlar, Napolyonlar, zelil olan onlardır. Zillet Allah karşısında zillettir. Allah karşısında ona kul olma şeref ve itibarını koruyabiliyorsanız, ona kulluk sayesinde değişik şeylere karşı kulluktan sıyrılabiliyorsanız, zilletten sıyrılmış ve izzeti ihraz etmiş sayılırsınız. İzzet Allah'a aittir. Allah'ın Resulüne aittir ve ona intisap etmiş müminlere aittir. Ve yuhricennel azzu minhal ezel diyor münafık. Azizler zelilleri perişan edecek, Medine'den çıkaracak, yok edecek, köklerini kazıyacak, bilmem nelerine ne ekecek diyeyim, kullanır Türkçe'de.
لَيُخْرِجَنَّ الْعَزُّ مِنْ الْاَزَلِ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. İzzet Allah'a aittir, Resulullah'a aittir. Nisbi makes olmaları itibariyle, mazhar olmaları itibariyle, birer mecali olmaları itibariyle Allah'ın izzetiyle onlar azizdirler. Çünkü değişik kulluklardan sıyrılmıştır. Makama kulluktan sıyrılmışlardır. İmkana kulluktan sıyrılmışlardır. Güce kulluktan sıyrılmışlardır. Rahata kulluktan sıyrılmışlardır. Korkuya kulluktan sıyrılmışlardır. Dünyada ebedi kalmak gibi tule emele kapılma duygusundan sıyrılmışlardır. Gerçek Allah'a kulluk, bütün kulluklardan sıyrılmaya bağlıdır. Bu türlü kulluklardan sıyrılmayanlar, Ena Abdullah dedikleri zaman bile hafizan Allah başka bir yalan söylüyorlardır. Cenab-ı Hak sizi böyle bir izzetle aziz kılmış, payidar kılmışsa bence alacağınız bir şey kalmamıştır. Allah'a intisaptan daha büyük, Hz. Resulü Zişan'a sallallahu aleyhi ve sellem intisaptan daha büyük bir paye, bir mansıp yoktur. Manen boynunuzda Resulullah'a dair bir tasmayı taşıdığını hissediyorsanız, her Muhammedur Resulullah dedikçe adeta o tasmanın şakırtılarını duyuyorsanız, evet senin bendeleriniz, sizden daha azizi yoktur. Ve aynı şey Zat-ı Üluhiyet'e karşı tecerrüt mülahazası içinde, bütün mülahazaların üstünde aynı şekilde duyuyorsanız bence sizden daha azizi yoktur. Ha bu uğurda varsın Cenab-ı Hak sizi bir imtihandan başka bir imtihana, bir imtihandan daha başka bir imtihana, bir imtihandan daha başka bir imtihana, bir sürgünden başka bir sürgüne, Amerika'dan Çin'e, Çin'den Maçin'e, Maçin'den Laçin'e, nereye sürgün ederse etsin, bu intisabı devam ettiriyorsanız hep kazanma kuşağında yaşıyorsunuz demektir. Hafizan Allah. Seyyidina Hazreti Musa Feraine'nin şerrinden Medyen'e gittiği zaman da ferertü diyor. O demese ben demeyeceğim. Feferertü minkum lemma khiftüküm. Etrafa korku saldığınızdan dolayı ben de bir miadı, bir mevsimi dolacağına kadar sizin o kirli, levsiyat dolu atmosferinizden kaçtım Medyen'e.
İnsanlığın iftihar tablosu Tev'em Mekke'nin eşi, ikizi, Beytullah'ın ikizi, Beyti Mamur'un iz düşümünün ikizi. Bir yönüyle cansız aleminde, cansızlar gibi görünen alemde, fiziki alemde, Beytullah neyse yeryüzünde, insanlığın iftihar tablosu insanlık alemi içinde o kıymeti harbiyeyi haiz, insanı kamildir. O da maskatı reisi olan Mekke-i Mükerreme'yi terk ediyor, ayrılıyor. Hazreti Nuh ayrılıyor, Hazreti Lut ayrılıyor, Hazreti İbrahim ayrılıyor. Ferainenin şerrinden, eşrarın şerrinden, füccarın keydinden, mekkarın mekrinden, kaidin keydinden uzaklaşıyorlar. Zillet değil. Seyir ilallah yapıyorlar. Allah fefirru ilallah diyor. Onlar da Allah'a firar ediyorlar. Bu bir zillet değil. Belki buna günümüzdeki espriye bağlı biraz da az esprili olsun diye. Arkadaşlarımızın hepsi hemen hizmet erbabı, o baba yiğitler, gönüllerini hizmeti imaniye ve Kur'aniye verdikleri halde esasen irade olarak hicrete niyet etmediklerinden dolayı cebri, lütfi olarak Allah bazılarını hicrete zorladı. Madem sahabe-i kiram efendilerimiz onların %90'ı hep maskat resleri olan yerden ayrıldı, dünyanın değişik yerlerine adeta birer tohum gibi saçıldılar ve başağa yürüdüler. Her biri yüzlerce başa vesile oldu, sebep oldu, çekirdek oldu, nüve oldu. Yol oysa, yöntem oysa, Üstad Necip Fazıl ifadesiyle gerisi angarya. Bence angaryalara takılmadan esasen iradi hicret dünyanın dört bir yanına. Gerçekten bir kısım ulvi değerler taşıyorsanız, kendi dininizden kaynaklanan değerleri, ruh ve mana köklerinizden kaynaklanan değerleri, örfünüzden, adetinizden kaynaklanan değerleri, tali derecede edille-i şeriyeden sayılır bunlar. Taşıdığınıza inanıyorsanız, neden dünyanın bu gül bahçesinin güllerinden istifade etmesini sağlamıyorsunuz? Neden her tarafa birer gül atmıyorsunuz? Neden her tarafı ıtriyat çarşısı gibi gül kokmasını sağlamıyorsunuz? Siz irade olarak bunu yapmadığınızdan dolayı bazılarınız itibariyle Allah cebri hicrete, cebri lütfi, yine bir lütuf, bir ihsan.
Lütuf, tecelli dalga boyunda ama cebri. Gideceksiniz, oralara tohum olacaksınız. Bazılarınız belki oralara efendim Musa Bek gibi, sonra adınız değişebilir, Mozambek diyebilirler. Musa Bekler gibi dünyanın dört bir yanına yayılacaksınız. Ruhunuzda taşıdığınız değerleri saçacaksınız oralara. Alacağınız şeyler de olacak, vereceğiniz şeyler de olacak. Alışveriş yapacaksınız. Sevgi, alaka, irtibat, şefkat adına bütün dünyayı adeta bu işlerin alındığı, verildiği bir pazar haline getireceksiniz. Şefkat alacaksınız, muhabbet vereceksiniz, muhabbet verecek, şefkat alacaksınız, kucaklama vereceksiniz, alından öpme alacaksınız, temenna duracaksınız, eğilme alacaksınız karşısında, alacaksınız, vereceksiniz ve dünyayı bir yönüyle sevginin, güzelliğin, aşkın, şevkin, kucaklaşmanın çarşısı, pazarı haline getireceksiniz. Ne kadar güzel değil mi? Evet, güzel ama işte bu güzeli realize etmek lazım. İrade hicret, cebri hicretten daha büyüktür. Fakat bir kısım sıkıntılar söz konusu ise baskılar, balyozlar, balyoz günümüzde çok kullanılıyor. Balyozlar, tokmaklar filan, mızraklar, çuvaldızlar, inelemeler söz konusu ise bu çekilen şeyler de inşallah iradi hicretle elde edilen şeylere tekabül edebilir. Sıkıntıyla yurdunu, yuvanı terk edip gideceksin ama çok defa yüreğinde tıp tıp atacak, acaba adamlar bültenin kırmızısını mı çıkaracaklar, mavisini mi çıkaracaklar, pembesini mi çıkaracaklar, turuncusunu mu çıkaracaklar? İnsan düşünemez ki bunları. Bunlar o çıkarılan o bültenler var ya, o bültenler öbür tarafta meleklerin ellerinde farklı ahiret rengini alarak, arkadaş bunlar biliyor musun senin beraat fermanın diyecekler. Derdest edilme fermanın değil. O uğursuzluğa el uzatan insanların da bunlar mahkumiyet fermanıdır, hükmüdür diyecekler. Güzel mi bu alışveriş? Ona talip olalım o zaman. Evet, ne diyorduk? Arif'in gönlün huda gamgin eder, şad eylemez. Bendeyi makbulunu Mevlası azad eylemez. Eğer makbul bendelerini azat etseydi Enbiya-i İzam'a hiçbir şey çektirmezdi.
Peygamberlerden sonra en mübarek nesil evladı Resul'dur. Hangisi gülmüştür onların? Hazreti Hasan mı? Hazreti Hüseyin mi? Hazreti Zeynül Abidin mi? Hazreti Muhammedül Hanifiye mi? Hazreti Cafer-ü Sadık mı? Hazreti İmam Zeyd mi? Hangisi dünyada öyle mutlulukla serfiraz olmuştur? Bendeyi makbulünü Mevlası azad eylememiş, sürekli adeta nazarlarını kendine çevirmek için sürekli bir kısım şeylerle onları tembih etmiş. O tembihler karşısında Cenab-ı Hak tenebbühe bizleri muvaffak kılsın. Yani tembihten anlayanlardan, bu tembih yetmedi deyip başka bir tembih arkasına düşenlerden, daha tembih, daha tembih, daha tembih diyenlerden eylesin inşallah. Gençliğin hali şimdilerde tıpkı bir bilmece, eğlendiğini sanıyor zavallı keyfince. Bir nefsanilik yaşıyor ki sorma bohemce, o gündüzsüz hayatı kapkaranlık bir gece. Bunların imdadına koşmak, dünyalarında birer mum tutuşturmak, mum yapmak, yollarını aydınlatmak peygamberlik yoludur. Eğer böyle yaparsanız arkadan o zatlara ulaşırsınız. Onlar da sizi siyanetleri, vesayetleri altına alır. İlahi azaba karşı çevrenizde size dokunmasın diye seralar oluştururlar. Şefaat seraları, keramet seraları, şefkat seraları, tazarruş seraları, niyaz seraları, yalvarış seraları, ilişm Allah'ım derler. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Allah o Resulü Zişan'ın arkasında öbür tarafta o çetin günde haşru neşre muvaffak eylesin. Varsın birileri zebani gibi bu dünya hayatını bize cehennem yapsınlar. Sonu onun şayet Allah'ın teveccühü, Hazreti Resulü Zişan'ın teveccühü ise vallahi bütün dünya, bütün hayat boyu cehennem olsa bile yine kazanan sizlersiniz, yine kazanan sizlersiniz, yine kazanan sizlersiniz. Keşke size kaybettirmek isteyen insanların da Allah gözlerini açarak onlara da kazandırsa, onlar da alel amya yürümeseler o yolda. Vesselam.